Okay, um, uh, foot of the ladder, the limb footbeds are only uh, uh, depressed in the surface about uh, one or two inches, uh, although the surface appears to be uh,
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir pratik dersiyle beraber olacağız. Sizlerle İngilizce pratik yapacağız. Ve geçen derste işlediğimiz Simple Present Tense yani geniş zamanda olumlu cümleleri görmüştük. I play basketball, you play basketball veya he plays basketball gibi cümleler kurmuştuk. Siz de bunları izleyip bu tür cümlelerin nasıl kurulacağını görmüştünüz. Şimdi ise yine Simple Present Tense yani geniş zaman kurulurken burada olumsuz cümleleri nasıl kuracağız bunu göreceğiz. Simple Present Tense'te bizim yardımcı fiilimiz do ve he, she, it'ler için does yardımcı fiili vardı. Bunların arkasına olumsuzluk eki dediğimiz not, not ekini, yani bunları do ve does ile birleştirerek don't ve doesn't şeklinde okuyacağız. Don't ve doesn't şeklinde. Cümleleri beraber okuyalım. I don't play game. I don't play game. You don't play game. We don't play game. Türkçe'de o zamirinin karşılığı olan he, she ve it için doesn't yardımcı fiilini kullanıyoruz demiştik. He doesn't play game. She doesn't play game ve it doesn't play game şeklinde bu cümleleri okuyoruz. Siz buradaki fiil olan play yani oynamak kelimesini değiştirerek dilediğiniz fiili ekleyebilirsiniz. Yani I don't drink milk. You don't drink water. He doesn't drink milk gibi cümleler yapabilirsiniz. Şimdi sizlerden bu videoyu izleyerek yine oraya dilediğiniz fiili ekleyip farklı farklı cümleler kurarak tekrar edin ve kendinizi test edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bu kısa videoyu çekmiş bulunduk. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Goodbye.
the surface appears to be uh, up and then along.